Öncelikle geçenlerde Karesi ilçemizde bir, bir saldırı yaşadık biliyorsunuz. Yani e, hoş olmayan durumlar, insanların farklı görüşü içine sindiremeyen insanların, yani bunu farklı görüşleri veya farklı konuları zenginlik olarak görmeyenlerin zavallılıkları, acizlikleri. Tabii bu zavallılıkları ve acizlikleri ne Sayın Dilek Başkanımı, Karesi İlçe Başkanımızı, ne e, Cumhuriyet Halk Partisi'ni, ne de hiçbir bizim partimize gönül vermiş kimseyi yolundan, mücadelesinden, davasından döndüremez. Sonuna kadar mücadele ediyoruz. Emniyet müdürümüzle görüştüm. Takip ediyoruz. Bu tür olaylarda yani e, işte burada siyasi bir şey yok veya o tür bu tür söylemlerden yerine tam aksine işin üstüne gidip bunun sonuna kadar araştırılması gerekiyor. Herkes için gerekli, herkes için önemli ve herkese lazım bir olay. Tekrar huzurunuzda e, saygıdeğer Dilek Başkanıma geçmiş olsun diliyorum. Hepimize geçmiş olsun ve bu saldırıyı da nefretle kınıyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, bir yılı aşkın süredir pandemiyle mücadele ediyoruz. Ve Balıkesir'de bu mücadelede çok önemli bir noktada, önemli bir yerde. Ama ne yazık ki Balıkesir'deki vaka sayıları da uzun zamandır çok yüksek, artıyor. Balıkesir'de rekor rekor artışlar yayınlanıyor. Hemşerilerimizin pandemiyle ilgili verdiği mücadele ve yaşadığı sıkıntıdan da büyük derecede muzdarip olduğunu hepimiz biliyoruz. Ancak alınan tedbirlere uyulmayınca sonuçlar ne yazık ki rekor seviyelere çıkmış oluyor. Balıkesir'de bunlardan bir tanesi. Tabi bu üzücü bir durum. Ancak bu kendi deyimleriyle, deyimleriyle lebalep kongreleri yaparlarken maalesef ne doktorlarımızı, ne hemşire, hemşirelerimizi, ne sağlık çalışanlarımızı, ne esnafı, ne çiftçiyi, ne öğretmeni, ne emekliyi düşünen iktidar vaka sayılarının arttırmasının yegane e, sebebidir. Bu net. Çünkü bunu göstermek için kongre öncesi ve kongre sonrasını yan yana koyduğunuzda her şey açık. İşte bu büyük bir sorumsuzluktur. Biz bunu tabii parlamentoda, her platformda dile getiriyoruz ama ben Balıkesirli hemşerilerimin sizlerin sayesinde, sizlerin izniyle Balıkesirli hemşerilerime de bildirmek istiyorum. Bunun sorumlusu iktidardır. Şimdi bizim en çok üzüldüğümüz sağlık çalışanlarımız, işte doktorlarımız, hemşirelerimiz biliyorsunuz büyük bir mücadele ediyor. Her fırsatta teşekkür ediyoruz. Her fırsatta alkışlıyoruz. Ama onların beklentileri siyasilerden, isteklerini de yerine getirmek gibi bir e, tem, e, amacımız olmalı ve bunun da yerine getirilmeli beklentilerinin. Şimdi hem bu hemşirelerimiz, işte sağlık çalışanlarımız bir yılı aşkın süredir mücadele veriyorlar. Bu kongreler, bu olaylar, bu vurdum duymazlıklar maalesef onların mücadelelerini de hiçe sayıyor.
Şimdi ben iktidar kongresinin, AK Parti'nin kongresine giden milletvekiliyim. Görevlendirdiler, gittim tek başımıza. Orada e, gördüm oradaki durumu gerçekten ve bunu da üzülerek söylüyorum. Yani Lebaleb'in ne olduğu orada açık, net gözüküyor. Ve bu çok acı bir şey. Yani sanki orada e, şey yok, oraya girmemiş korona ama esnaf Mehmet amcanın dükkanına girmiş. Yani orada yok, esnaf Mehmet amcada var. E Mehmet amcanın dükkanında iş olmayınca evine nasıl götürecek, nasıl gidecek? Yani onun için bunları da e, bütün milletimizin e, dikkatine e, sunmak istiyorum. Pandemi sürecinde ön saflarda mücadele veren sağlık çalışanlarını, doktorlarını veya hemşirelerimizi ve bütün sağlık çalışanlarını düşünmeyen, yani düşünmeyen bir iktidardan da esnafı, çiftçiyi, emekliyi, öğretmeni, hatta işsizi düşünmesini beklemek maalesef hayal ürünü. Bunlar çok önemli olaylar. Önce örnek olmak lazım ki ondan sonra ona göre göstermek lazım. Ben bu neden, bu vesileyle Allah Allah'tan sağlık çalışanlarımıza sabır ve güç diliyorum. Ve tekrar emekleri önünde sağlıkla eğiliyorum. Şimdi değerli arkadaşlar, Balıkesir'de kırk yedi bin on beş esnafımız var ve elli bin beş yüz seksen yedi iş yerinde bu kardeşlerimiz e, faaliyetlerine devam ettiriyor. Ekonomik buhran bir taraftan üstlerinde yüklenmiş durumda ve bir taraftan da pandeminin verdiği sıkıntı da üstüne binmiş durumda. E, bir yıldır bu koronavirüs belasıyla uğraşan, hem de üstüne üstlük bir de ekonomik buhranda buna e, giren vatandaşlarımız, esnafımız maalesef artık dayanacak gücü kalmamış durumda. Bu Türkiye'nin her yerinde aynı, onu söyleyeyim. Maalesef esnafımızı Türkiye'de bitirdiler. E, esnaf olmadan eşraf olmaz, olmaz sözünü de bilen ve bu konuda da hep esnafa destek olmak için her konuda, her platformda dile getiren bir siyasetçilerden bir tanesiyim. Bunu üstüne basa basa söylemek istedim. Yani bu süreçte e, iş yerleri kapandı, hizmetleri sınırlandırıldı ve maalesef nefes alamadı esnafımız. Kirası, elektriği, su borcu, efendim işte vergileri, kredi borçları biriken esnafımız hakikaten dayanamıyor. Yani bu esnafımızın çığlığını İnşallah sizlerin aracılığıyla bütün milletimize duyurmak isterim. Bütün esnaf kardeşlerimize. Büyük bir çığlık var işlerinde. Gittiğimiz her noktada. E, şoför esnafımıza bakıyoruz. Kontağı açamıyor. Çok zor durumdalar. Açsa da kazanamıyor.
Esnafımız ne istiyor değerli arkadaşlar? İşte gelir vergisi, stopaj ve benzeri tüm vergilerden bu süreçte muaf olmak istiyor. İktidar yapıyor mu? Hayır. İktidar ne yapıyor? Bir kalemde yandaşın dokuz katrilyon vergi borcunu siliyor. Bir kalemde yandaşın bir yıllık sekiz katrilyonluk kira borcunu siliyor. Buna ne denir? Ayıp, yazık, günah denir. Yani bir taraftan e, esnafa bir milyon üç yüz bin esnafımız var. Ona verilen desteğin üç beş katını veriyorsunuz başkalarına ama esnafımıza geldiğimiz zaman her türlü direnci gösteriyorsunuz. Bu böyle sürdürülebilir bir durum değil. Yani tabii bu esnafımızın bu çığlığına kulak asan var mı? Böyle bir iktidar yok. Maalesef yok. Geçen yıldan bu yana da her fırsatta söylüyorum. Her fırsatta hem mecliste hem gittiğimiz her yerde inanın altı maddelik bir e, pandemi sürecinde uygulanması gereken bir e, teklif hazırlamıştık. Bunu kürsüde de gittiğim her ilde de anlatıyorum. Burada hemşerilerime de sizlere de paylaşmıştım. Yani bu talepler bizlerden çok o esnafımızın talebi. Ya orada insanlar o kadar zor durumdayken nasıl e, o koltuklarda oturulabilir? Onu da aklım sırrım ermiyor. Onu da net olarak söyleyeyim. Bizler bunu iktidara her fırsatta e, dile, e, veriyoruz, anlatıyoruz. S G K primleri de devlet tarafından karşılanmalı. Çok önemli. Yani bu esnafımızın bu süreçte yanında olmalıyız. İşte vergi borçları dedim, ödenemeyen, ödemedikleri değil, ödeyemedikleri vergi borçları ve bankalara olan tüm faiz e, borçlar faizsiz olarak ertelenmeli. Yapacak bir şeyleri yok. Dükkanı açamıyor, kontağı çeviremiyor. Ne yapsın bu adam? Yani salgın sona erene kadar da bu süreç bu şekilde devam ettirilmeli. Değerli arkadaşlar, sizler de malumunuz, bizler e, Sayın Genel Başkanımızın talimatıyla Türkiye'yi geziyoruz. E, şu ana kadar yirmi üç il ben dolaştım. Bu ziyaretlerde işte esnafımızla, çiftçimizle, meslek örgütlerimizle, odalarımızla, temsilcilerimizle ve S T K'larla yoğun bir çalışma yapıyoruz. Genel Başkan yardımcılarımızın başkanlığında yirmi milletvekilinden oluşan bir grup oluşturuyoruz ve bunlarla gittiğimiz ilin bütün ilçelerine dağılıyoruz. Yedi koldan ilçe ili sarıyoruz ve onların dertlerini dinliyoruz. E, sorunları ilk ağızdan dinleyip onlara çözüm önerilerimizi anlatıyoruz. Sadece sorun dinlemek değil, çözümlerimizi de anlatıyoruz ve maalesef Türkiye'nin her yanında esnaf da çiftçi de unutulmuş. Maalesef bu net. Her yerde gözüküyor. Yani Balıkesir'de hangi sorun varsa inanın Adıyaman'da da o, o da var. E, Şanlıurfa'da o var. Yani bu sorunların büyük bir kısmı merkezi iktidarın beceriksiz politikalarından kaynaklanıyor. Yani evi var, elektriği kesik, doğalgazı kesik. Esnafı dükkanı açamıyor, elektriği kesik, doğalgazı kesik. İnsanlar perişan durumda. Bir ilde yaşadığımı söyleyeyim. Amca, bana bir amcam dedi ki oradaki, dedi ki kardeşim dedi eve geç gidiyorum. Hatta bunu Sayın Genel Başkanımıza da anlatmıştık. Eve geç gidiyorum, inanın dedi tüylerim diken diken oluyor.
Çocuğum beni görmesin diye geç saatte eve giriyorum dedi. İşte bu yani söylenecek en büyük laf bu iktidar için. Yani bu ülkeyi yönetenlerin gerçekten bu gerçekleri ortaya, masaya net olarak koyması lazım. Destek alamıyorlar arkadaşlar. Ya da çok az veya eksik destek alıyorlar. Alması gereken desteği kesinlikle almıyorlar. Dükkanları kapalı. Bir de biliyorsunuz işçilerin yanındaki çalışan işçiler, vatandaşlarımız maalesef bu yeni çıkan uzatılmamasından dolayı insanlar işsiz kaldı. Şimdi onların yerine koymaları lazım insanların bir şeyi düşünürken veya planlarken. Bir de benim başıma gelen bir olay. Vatandaşların ayakkabıcıları dolaşırken e, bana bir ayakkabıcı dükkanı, hatta orada bir grup halinde dediler ki ilk defa bu sene bize artık ikinci el ayakkabı var mı diye soruyor vatandaşımız dediler. Yani bu, bu bizim milletimize yakışmıyor. Yüce Türk milleti her şeyin en iyisini hak eder. Onun için iktidarın da en iyisini hak ediyor. Ama geldiğimiz noktada maalesef üzülerek söylüyorum, yandaşı kayırıp vatandaşı yok sayan bir iktidarla karşı karşıyayız. Bunu da sizlerin huzurunda paylaşmak istedim. Bütün Türkiye Cumhuriyetimiz, coğrafyamız alev topu gibi olmuş durumda. İnsanlar sıkıntıda. Hükümet de maalesef geldiği noktada yaptığı bütün çalışmaları, bu konuyla ilgili yapmak istediklerini de eline, yüzüne, gözüne bulaştırmış durumda. Yani üç gün kapat, beş gün aç. İnsanlar ne yapacağını şaşırdı. Orada binlerce, on binlerle kongre yapıyorsun. Ali amcanın dükkanının, restoranını kapatıyorsun. Dört tane masa var. Ka- bilmem nesini kapatıyorsun. Yani onun günahı ne? Oradaki senin yaptığın olaylardan dolayı. Yani bizler tabii bu genel çok uzun bununla ilgili. Sizin de zamanınızı almayayım bu süreçte de. Ee, Cuma'ya da şey yapmayalım. Şimdi biliyorsunuz Balıkesir'imiz e, tarım ve hayvancılığın başkenti. Bununla da gurur duyuyoruz ve duymaya devam edeceğiz. Ve gerçek anlamda Balıkesir'i e, ülkenin tarım merkezi ol, olması için de biz çalışmalarımızı yapıyoruz. İlçe başkanlarımızla, örgütümüzle bütün çalışmalarımızı yapıyoruz. Çünkü geldiğimiz noktada iktidar maalesef çiftçiyi desteklemek değil, onu bitirip ithalatı bir marifet sayan bir düzende çalışma yapıyor. Bakan gerekirse ithal ederiz diyebilecek beceriksizliğe sahip. Diyor ki Tarım Bakanı'na soruyorlar. Diyorlar ne olacak? Ya ithal ederiz diyor. Yani üretenin kazanması gerektiğini bilmeyen insanlar tarafından yönetiliyoruz. Çiftçimiz büyük bir borç batağında, elindekini avucundakini satıyor. Şu anda Balıkesir'de mezbahada gidin görün, süt hayvanları kesiliyor. İşte bunun vebali, bunun günahı bu ülkeyi yönetenlerin sırtındadır. Net. Türkiye'yi ithalatla doyurmaya çalışan anlayış maalesef çiftçimizi üretemez ve toprağını terk eder duruma da getirmiş durum, durumda.
Çiftçinin e, sulamada kullandığı elektriğe inanın e, son yedi yılda yüzde iki yüz altmış yedi zam geldi. Allah aşkına elini vicdanınıza koyun ve o çiftçi amcalarımızın, annelerimizin e, yerine koyun onların kendinizi. Hangi masrafla, hangi girdiyle elektrik, gübre, her şeyi almış başını gitmiş, üret diyorlar. Üretse para kazanamıyor. E, kazansa zaten bir borcuna yetmiyor. Yani büyük bir döngücün içine sokuldular. İşte onun için biz her fırsatta söylüyoruz. Bu erken seçim talebi bizim değil, milletin talebi. Gittiğimiz her noktada esnaf diyor ki bizi çağırıyor, seçim isteyin diyor, söylüyoruz. Tarıma gidiyoruz, bunlar bunu beceremiyor diyor, seçim isteyin diyor, söylüyoruz. Ülkenin genelinde, çiftçisinde, hayvancısında, esnafında, ev hanımında, işsizinde büyük bir erken seçim talebi var. Bunu her fırsatta söylüyoruz ama tabii iktidar kaybedeceğini bildiği için uzak duruyor, kaçıyor. Bu kadar basit. Şimdi bizler e, yapılacak şu, yapılacak tek şey e, çiftçiyi acilen yeteri kadar destekten yararlandırıp borçlarından arındırıp üretime geçirilmesini sağlamak ve tarım ve hayvancılıkta da milletin önünü açmaktır. Bir Balıkesirli olarak bunu yürekten söylüyorum. Benim memleketim tarımın başkenti kardeşim. Onun için bu memleketin toprağı altındır. Bu toprağı değerlendirmeyi veya bu vizyonu ortaya koyacak da ülkeyi ve şehri yönetenlerdir. Onun için bizim belediyelerimizde yaptığımız gibi diğer İzmir'inden tutun işte kooperatif modelleri vesaireyle çiftçimizi ayağa kaldırmak zorundayız. Esnafımızı ayağa kaldırmak zorundayız. Ayrıca biliyorsunuz işte biz bununla ilgili mecliste konuşmalar yapıyoruz, açıklamalar yapıyoruz. Yine e, yarım yamalak bir e, kanun teklifiyle geldiler. Yine hiçbir yaraya merhem olmayacak durumda. Ayrıca biliyorsunuz son zamanlarda yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede e, çalışmamız var. Bu çalışma bizim değil sizin. seksen üç milyonun çalışması. Babanın paraları olsa babalarının parasını bu kadar rahat harcayamazlar. Ben oğluma yüz lira versem sorarım akşam ne yaptın bizim parayı diye. Ya bu parayı alıp harcayıp babasının parasından daha rahat harcamak ne demek? Oturuldukları koltuklar babalarının değil, seksen üç milyon vatandaşımızın emaneti koltuklar. Ne yaptılar bizim örgütlerimiz? yüz yirmi sekiz milyar dolar nerede? Yok. Açıklayın. Çıkın. Bütün milletin önünde şeffaf olun. Deyin ki bu buraya, bu buraya, bu buraya. Geçen Mahir Ünal bir tweet attı, sildi. Hesabı yanlış yapmış. Toplasan ya o yüz yirmi sekiz milyar doların onda biri bile etmiyor. Yani karma karışık bir düzen. Maalesef ülkemiz yönetilemiyor. Acilen bu yönetimin gidip yeni iktidarın gelmesi gerekiyor. Yönetilemeyen, savrulamayan bir e, iktidarla beraber seksen üç milyon ve her geçen gün ülkemizi daha büyük bir ekonomik buhranın içine sokuyor. Neden? Politikalarının yanlışlığını. Alın işte bakın yaptırım kararı. Bizim e, başkanlarımız işte e, E, ilçe başkanlarımız, il başkanlarımız gidiyorlar, ifade veriyorlar. Ya kardeşim bunlar milletin hakkını savunuyor. Biz de milletin hakkını savunuyoruz. Onu soruyoruz. Milletimiz adına soruyoruz. Yani bunu biz millet için soruyoruz. Millet de bize soruyor. Milletin vekili olarak sormakla e, mükellefiz. Neden sordun değil, hesabını vereceksin. Bu kadar basit. Neden sormak ne demek? Evelallah biz bunu sormakla mükellefiz. Bu kadar basit. Bunu sormak kadar doğal, normal bir şey yok. Onun için diyoruz ki yani bu rezerv neden? Tüyü bitmemiş etin hakkını sorduğumuz için bu rezerv nerede? Nasıl, kaçak kime sattınız? Salgınla mücadele için satılmadığı ortada. Yani bütün dünyada ülkeler, hatta üçüncü dünya ülkeleri vatandaşlarına, esnafına, çiftçisine para verdi. Bizimkiler kredi verdi. Yani bu e, bir taraftan da işte efendim işte özel yap işlet devret modelleriyle, yanlış modellerle vatandaşın paraları oralara gidiyor. Yatırılan e, paralar da onları ödemekle gidiyor. Olan yine benim Ayşe ablama, annemize, e, Ali amcamıza, Murat amcamıza oluyor. Yani yazık günah ya. Onların hakkını e, savunmak için yaptık. Bir de sizleri özledim. Onun için sizlerle böyle bir araya gelmek, e, bir basın toplantısı yapmak istedim. Tekrar sizlerin ve bütün Balıkesirli ailemin, e, Cumhuriyet Halk Partisi ailemiz adına e, Ramazanlarını kutluyorum. Allah sağlık sıhhat versin Balıkesir'imize ve tüm ülkemize. Teşekkür ederim. Sağ olun. Yani adayımız değil dediler, bilmiyorum onu nasıl dediler ama şimdi şöyle bir şey var. Bizim e, şimdi biz bir ittifak içerisindeyiz. Şu anda benim adayım veya değilim deme lüksüm yok. Onu diyemem. Yani neden? Oradaki e, ittifaktaki mesela kim var? İşte İYİ Parti var. Bir tek İYİ Parti de yok. Saadet Partimiz var. Ondan sonra Demokrat Parti var. Bir ittifakımız var. Bu ittifakla birlikte gün gelir e, aday oluruz, o, olmayız. Onu yani çok uzun süre ya yaşayan benim işte adayım diye çıktım. kırk beş gün sonra adaylığım gitti. Onun için ha bütün millet istiyor onu biliyorum. Bütün Balıkesir. Allah razı olsun hepsinden. AK Partili kardeşlerim, M H P'li, İYİ Partililer, Saadet. Balıkesir'in bir milyon iki yüz elli bin vatandaşımın ben gönlündeyim. Onlar da benim gönlümde. Ha gün gelir Allah ne gösterir bilemezsiniz. Ben milletvekiliyim ve çalışmama devam edeceğim. Önümüzde işte seçimler var. Göreceğiz bakalım neler olacak. Gün gelir neler olur. Başka birisi çıkabilir. Tabii ki ittifakımız beraber otururuz hep birlikte. İttifakımız beni istemeyebilir. O da, da saygıyla karşılarız. Ki benim saygılı olduğum herhalde bütün Balıkesirli biliyordur bu konularda. E, onun için gün gelir bakarız. Bugünden var veya yok e, şey değil e, şu anda söylemek. Gün gelir bakarız yani belli değil. Şu anda ne olacağı hiç belli değil. üç sene var. Bir gün bile nelere kadir. üç sene var. Ona Allah'ın izniyle milletimizin takdiri gün gelince bakacağız ama şu anda zaten o biraz e, gündemin e, dışında. Bir de tabii İYİ Parti olsun işte diğer partilere de tabii ki e, onlara da saygı gösterip onların dedikleriyle birlikte e, Onlarla birlikte ittifak olduğumuz için onlarla birlikte hareket etmek en doğrusu, en güzeli bence.
Şimdi Sayın Vekilim şöyle bir durum var.
Hmm, tamam.
Ee, teşkilatınızın Balıkesir'deki kademeleri yukarıdan aşağı kadar mikrofon önünde ya da mikrofon arkasında Büyükşehir Belediye Başkan adayı olarak Balıkesir kazanacakları yönünde söylemleri var.
Evet. Hmm. Evet.
Bu söylemler gördüğümüz kadarıyla ittifak ortağınız diğer partileri rahatsız ediyor. Çünkü daha ortada seçim yok, daha ortada aday yok.
Evet.
Şimdi ticarette bile ortağınızdan hariç, yani bilgisi dışında kredi çekemezsiniz, iş yapamazsınız.
Tabii.
Yani siz daha ortağınızla masaya oturmadan sizin isminizin parti teşkilatında bile konuşulması ortaklarınızı rahatsız ediyor.
Evet. Ben cevap vereyim.
Şunu söylüyorum, sizin teşkilatınıza dönük bir telkininiz olacak mı? Yani benim adımı bu kadar çok zikrediyorsunuz ama Millet İttifakı pazarlığa daha oturulmadan konuşulması belki de eksi yazıyor.
Evet.
Bir de ona paralel olarak Murat abinin sormak istediği soruyla ilgili bir şey söyleyeyim. Şimdi Zağanos Paşa Meydanı ile ilgili partinizin çok e, şeyi oldu. Telkitleri oldu. Telkitleri oldu. Örneğin satılıyor gibilerinden oldu. Ama orası Balıkesir'in e, iş dünyasının da destekleri...
Bizim öyle bir tenkitimiz olmadı. Onu düzeltelim de. Başka bir partiydi o.
Tamam.
Bizim eleştirilerimiz oldu ama böyle değil.
E,
Evet, böyle değil. Ben de onu söyleyecektim şimdi.
Düzelteyim, ona göre devam edelim.
o meydan şu anda çok beğeniliyor yani. Halk çok beğendi orayı. İlginçtir. Ve iş dünyasında da destek geldi belediye buraya. O bağlamda sizin bu yapılan güzel hizmete bir şeyiniz var mı demek istedim orada. Ben öyle anladım.
Yani tamam, ben de anladım zaten ya, çok basit soru.
Bu iki soru, son, yani iki konuyla ilgili teşkilata telkininiz olacak mı?
Tamam, söyleyeyim ben. Öncelikle şunu söyleyeyim. Ee, yani sonuçta ittifak partisiyiz. İttifakla birinci hedefimiz söyleyeyim. Hedefimiz şu. Hedefimiz milletimizin ittifakının iktidara gelmesi. Bunun için biz çalışıyoruz şu anda. Şu anda bizim hedefimiz bu. Yani <laughs> başka bir hedefimiz yok. Millet İttifakı'nın iktidarı için mücadele ediyoruz. Bu kadar basit. Ve ittifaka da ben de partimiz de sonuna kadar saygılıyız. Zaten benden başka bir şey onlar da beklemez. Ee, ondan sonra saygılıyız ve birlikte karar verip birlikte hareket ederiz. Tabii ki gönül böyle ister. Gün gelir bakarız, yani ne olacağı belli değil. Allah insanın önüne ne çıkartır onu da bilemiyorsun. Belki de ömrümüz vefa etmeyecek. Hayat bu. Ama idealimiz şu anda Millet İttifakı'nın iktidarı. Türkiye'nin buna ihtiyacı var. İki kere iki dört. Biz kendi içimizde konuşuyoruz zaten. Gerekli telkin olsun ne olsun. Birbirimizle arıyoruz. Her gün ben başkanımı arıyorum, o onu arıyorum, o beni arıyor. Herkesle konuşuyoruz. Öyle bir şey olursa biz kendi aile içimizde çözüyoruz ama inan ittifakla ilgili de bir sıkıntı yok. Zaten olmaz. Çünkü hepimizin ideali ülkenin bu yönetilemeyen, savrulayan Türkiye'den bu iktidarın artık yönetilemediğini görüp birlikte tek adamın değil ortak e, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı seksen üç milyonun söz sahibi olduğu bir parlamentoda görev yapmak. Hepimizin hedefi bu.